Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, Allah her gün iki melek var. Onlara münadi, yani insanlara çağırın diyor. Lidu lil mevt ve ibnu lil harab. Ölüme doğun diyor. Harap, yani sonu harap olan şeye bina yapın, inşaat yapın, binalarınızı yapın. Ne demek oluyor yani? İnsanlar bu dünyaya geçici olarak sonu ölümdür. Yani doğun ölmek için, bina yapın harap olmak için. Yani bu dünya ilelebet değil. İnsanlar biraz bir şey olunca telaş oluyor. Bir kıtlık, hastalık bir şey olunca telaş oluyor ki zannediyorlar ki bir şey olmayacak, kendileri yaşayacak ilelebet. Halbuki Allah Azze ve Celle'nin hikmeti öyle insanı yaratmış. İmtihan dünyası, imtihan olacak. Ama öyle bir, halbuki yani en hakiki şey ölümdür. Ölümü hiç akıllarına getirmiyorlar. Hakiki olarak bilmiyorlar. Yani sonumuz herkesin bu olacağı şey sırayla insanlar gidiyor. İnsanlar gidiyor ama insanların çoğu bu hakikati inkar ediyor. İstediğin kadar inkar et. En sonunda sana gelecek. Onun için onu nasıl ölüm korkusu diye de soru, çoğu şimdi insanlarda var. Korksan da korkmasan da sana gelecek. Korkmamak için Allah'la beraber ol. Gideceğin yeri bil. Onun için mutu kable en temutu diyor. Ölmeden önce ölün diyor ki bilesiniz ki nereye gideceğinizi. İnsan ne yapacağını bilince rahat olur. Dünyada da bir hedefi var, bir işi var. O şeye devam ederse Rahat olur. Yok bir iş bitiyor, kayboluyor. Ötekisine ne yapacağını şaşırınca o vakit insanlar muzdarip oluyor, hayatları zor oluyor. Yerini bildiğin vakit nereye gideceğin, menzil neresi? Allah'ın yanıdır. Onun için Allah'ın yanında olan korkmaz. Dünya harap olacak en sonunda. Senden beraber mi, senden sonra mı Allah bilir ama dünyada kalmayacak. Ahiret yalnız kalacak. Ahirettir mühim olan. Dünyadayken dünya için değil de Allah için çalışacaksınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği gibi dünyada kaldığınız müddetçe dünya işlerinizi de yapacaksınız Allah rızası için. Senden sonra gelenlere sadaka olarak, hayır olarak bırakacaksınız. Ahirette de mühim olan dünyayı ahiret için kullanmak. Ahireti dünya için değil de dünyayı ahiret için, ahirete kurtuluş için, hedefine varış için kullanacaksınız. Böyle bilince insan rahat rahat olur, kaygılanmaz, üzülmez. Bu dünya halleri ister, dünya bassın, ister çıksın, umuru olmaz. Allah bize o hakikata inanmayı, o hakikatten güzel olmayı nasip etsin inşallah. Allah mübarek eylesin. Dünya ahiret saadeti olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.